Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber Mount and Blade Warband Warsword Conquest modunu oynuyoruz. Bu eski sürüm. Bunun yeni sürümü de var. Evet, biliyorum. Bir beri video gelmiyordu çünkü bilgisayarımı format atmıştım ve bazı işlerim vardı. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ben bundan önce bir video çekmiştim bununla ilgili ama kaydetmeyi unutmuşum. Ve arkadaşlar, öbür serilerimin devamı gelecek. Sims 4 mesela, bir de Minecraft Hexxit. Çünkü bilgisayar format atınca onlar da direkt silindiği için onlara devam edemeyeceğim. Bunun için özür diliyorum. Evet arkadaşlar, hemen yeni serimizi başlatalım. Yeni oyuna başla. Oyun kastı aç. Tamam. Devam. Biz ne olalım? Saurus. Saurus. İskelet var. Skink ne ya? Goblin. Saurus mu Goblin mi olalım arkadaşlar? Karar veremedim. Şimdi Saurus'un tipi kayık. Goblin. Yani en azından bilmiyorum. Ben Goblin olacağım ya. Babam kıdemli bir savaşçıydı. Asil hizmetleri katlar diyemedim. Kaçak bir avcı mıydım? Evet, Goblin yani ne bekliyor? Para güç hırsıydı. Goblin'den ne beklersin? Gerçekçi kaydetmeden çıkmak olsun diyorum. Arada oyun hata veriyor, kapanıyor. Çok sinirime gidiyor. İsmimiz ne olsun? Shadow mesela. Bu host diyebiliriz ama ben kendi ismimi koyayım. AyberkNH koyalım. Şuradan aynen çevik olalım biz biraz da. Şuradan hemen şunları arttırıyoruz. Demir vücut, güçlü darbe, liderlik 2, esir yöntemi, esir yöntemine, sonra şuradan envanter yöntemine, yara bir de yara bakımına. Evet. Neyimiz iyi? Okçuluğumuz iyi. Şimdi şunu biraz okçuluğa ver. Şöyle. Şöyle tamam. Gerisini de tek ele ver. Tek el iyidir. Bir de şunu şöyle ver işte, geç. Evet. İşte goblinimiz. Tipi biraz kayık ama olsun. Şimdi bunları yapabiliyoruz. Ben bunları beğenmiyorum şahsen. Şu nasıl bir şey bu? Bu olabilir.
Şöyle. Abi bu güzelmiş, güzel. Saç olsun. Saç. Saç yok. Şöyle. Bu da bir işe yaramıyor. Bu da hiçbir şey yaramıyor. Bu böyle yapalım. Evet arkadaşlar, başlayalım. En alttakine giriyoruz. Karavana katılıyoruz. Bunda zaten canavar şehrinde oluyoruz direkt. Hop, hana gidelim. Şöyle. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Hayırdır la sen? Hayırdır la? Hayırdır la? Oğlum boyama bak ya. Boya bak. Ay ne tipsiz. Bakayım bandık. Selamlar olsun kardeşim diyor bize. Tüm asilin doğan lord hanımlarının üstüne bana ne ya. Ağzını kırarım seni. Ben gidiyorum. Pazar yerine gir. Erzak. Uuu. Karton. Evet, şöyle. <laughs> Tipe bak. Şunu satalım ya. Kürk. Sat abi. Ne işime yarayacak benim kürk? Ha? Ne bu? 27 31 27 31 31 27 öyle. Ya elimizdeki kalsın. Hadi ben gidiyorum. Şimdi yakınlarındaki yere gidelim. Bir kontrol T yapıyorum. Etrafı görmek için, görmek, gormak diyorum ya. Bakayım. Gönüllü topla. Hadi bakalım. Aynen kontrol T'yi açtık. Şimdi ilk bölümden karşımıza bir haydutlar çıkıp durursa yani ne bileyim sıçarız yani, boku yeriz. Bakalım. Ve arkadaşlar videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız alttaki abone ol tuşuna, butonuna basabilirsiniz. Olmak istemiyorsanız da basmayabilirsiniz. Ve videolarıma ne kadar like atarsanız o kadar hızlı gelir. Bakalım siz kimsiniz? Lizard Patrol, Petrol, Grup, Skink. Abi tipe bak ya. Benim gördüğüm en tipsiz şey bu ya. Bir arkadaşlar bir girelim. Bakalım bu ne oluyormuş? Şundan şöyle warrior yapalım. O oluyor. Scout ne oluyordu? Şunu yapalım. Bu ne? Şöyle bir bakalım. Ne olup olmadığını. Neyse ne ya. Kafamıza göre takılırız arkadaş. Bize kalmış yani. Bakalım. Ne diyor? Gönlü toplayalım. Bakalım. Etrafta haydut yok arkadaş. Heh, bir tane var. Geziyormuş. Ama biz onları kendi halinde bırakalım. Hop. Benim param ne kadar? 749 yani. Yeter bu bana. Benim bir de atam ihtiyacım var ya. Şuralardan hızlı hızlı toplayalım. Gelin. Bekliyorlar.
Neredesiniz? Şuraya bir gidelim. Şuradan gönlünü alalım. Abi şimdi kaç kişiyiz biz? Şu gruba bakalım. 57 kişi sınır. Tamam, 30 kişi yeter herhalde. Şu anlık. Şöyle bir tane savaş bulmak istiyorum. Şuraya o yüzden teleportlanmak istiyorum. Yoksa biz etrafta zamanın <laughs> gorile bak, tipe bak. Daha haydutu. Boş verin, sizinle bir işim yok diyebilirim. Hah ne var. Terbiyeli ol lan. Biraz nazik ol. Öküz. Zamanında oldu serseri, gebermeye hazır ol. Senin gibi bir heriften korkacak değiliz. Kafanı kırdığımızda görürüz. Daha görürüz. Arkadaşlar bu arada bir şeye bakayım. Evet. Bak bunların hepsi iyi de kaldığı için bir ara savaşmıştım eski oynadığımda. Bayağı beni zorlatmıştı. Adamlara vuruyordum vuruyordum ölmüyordu. Takır tukur indiriyorlardı bizi. Bunlar da hızlı koşuyor yani. Ben usta okçuluk yeteneklerimle herkesin kafasına ok atacağım. Buna fazla inanmıyorum ama olsun. Deneyeriz. Bakalım neredesiniz oğlum ya? Daha haydut dedik, 2 saatte geldiniz ya. Kaça? Abi kendi adamımı vurdum. Ya sıçarım sizin ağzınıza ya. Sizin öküz. Benim boya var. Bir adamın boya var. En azından eldekiler öldürmüyor. Öldürse ne yapardı? Sen hayırdır la, sen kimi bayılttın? Hop, benim adım Ayberk ne? <laughs> Ayberk Nuh. Ve ben bir goblinim. Sevinin. Fıçık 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 fıçık. Bir de tam şu kafasına düşürmüş var ya. İki tane yaralımız var. Şunları alırız. Satarız kölede. Oo kürk. Şunları bir alalım biz ya. Alalım, para eder bunlar. Şöyle etrafımıza bakalım şöyle bir. Şuradayken şuraları bir teleportlanalım. Yoksa almış mıyız? Şuraya bir gidiver o zaman. Biz görev falan mı alsak, ne yapsak? Yoksa bedava mı takılsak, free mi takılsak? Hey dostum, ne haber? Ama ben bir goblinim. Ağzını burnunu kırarım ha. Ağzını burnunu. Sen kimsin? Kılıçlı paralı asker. 615 tane. Ha, alırım ben seni.
Bu gece buraya gelen, hayır hayır hayır. Bu ülkede benim gibi, evet. Revert Old Blood bir şeyler bir şeyler ordusu sizin için kiralık asker arıyordu. Biraz daha düşüneyim. Duydum ki bu bölgede haydutların saklanacak bir yer inşa ediyor olmalarından endişeleniyorum. Düşüneyim. Duydum ki etrafta iş isteyen biri var mı diye dolanıyor, yerinde olsam dikkat eder. Aa tamam tamam abi, bir tane bir şey sordu. Kaç tane cevap verdin ya? Ben goblinim bak. Ben küçük boylu yeşil bir adamım. Böyle şeylere gelemem. Abi, köle tüccar yok mu burada? Etrafa bak. Ay, yokmuş. Pazar yerine git. Erzak. 616. Ver onu. Bir tane ekmek ver şuradan. Tamam. Ekmeksiz olmaz. Nerede? Buralarda haydutların yeri falan filan diyordu ama. Şimdi sen kimsin lan? Kaçak mısın oğlum sen? Sen kimin yerinde dolaşıyorsun? Senin işin bittiğinde ordunuzun ağzını burnunuzu kıracağım. Ve evet, akşam akşam girdiğim için etrafı göremiyorum ve bu çok mantıklı. Ve askerlerin bu konumda kalmasını emrediyorum çünkü karşı atlı olabilir. Ve kesinlikle atlı. Kalın abi. Geliyorum. Abi zoom yapsam da bir işe yaramıyor ki. Ayağım kalkayım ya. Abi ne atlısı ya, hücum ya. Götü boklu adamlarmış. Ben de bir bok sanmıştım. Ama at falan çıkabilir. Atlı geziyorlar. Anasını satayım. Sen kimsin lan, sen kime ok atıyorsun? Benim adım usta okçu. Anasını satayım. Ay. Hücum. Ben goblinim. Bana böyle şeyler gelmez. Sen hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hop, benim askerlerim, canım askerlerim. Abi nasıl da dövüyor aslanım benim. Abi insanlar bizden mi uzun yoksa biz mi kısayız? Anlayamadım ki. Herhalde biz skinkler kısa. Aynen. Kazandık mı lan? Sevinin.
Ben de tipsiz bir goblinim. Hadi. Bir yaralı. Dur bakayım. Kergit al bunu da. Oo varmış. Sen ne kadar ediyorsunuz ki bilmiyorum ki. Sen daha haydut iyi para etmez bence. Bunlar daha fazladır. Sen daha haydut alalım, siz salalım bak. Bu daha pis işlere kafa sarmayın. Ağzınızı burnunuzu kırarım diyorum. Kaç? 11, 12, 10. Şunu al. Dur. Yük artıyor mu? Artmıyor. O zaman şunu alalım ya. Hiç fark etmiyor ki. Bu ne? Ben de güzel bir şeyler bekliyordum. Şimdi bir ne küyüsü gruba gelelim. Savaşçı mı olsunlar? Biraz savaşçı olsun diyelim. 15 tanesi. Gerisi de okçu olsun. Değil mi? Bence mantıklı. Bir gidelim şöyle. Bir yerler, taraflar. Biz neydik? Lizardman. Biz buyduk. Abi şu adamın tipe bakar mısınız? Kralımız bu herhalde. Ama bir tane toprağı var. Allah'ını seversen. Svadya Krallığı. Yerini göster bana. Hemen yerini göster. O kaleyi alıyorum. Şu zoom yapalım bir de şöyle. Hop. Yani turuncularla birlikte savaştayız. Abi şu şehre ışından. Hiç uğraşamayacağım vallahi. 2 saat gidip geliyor, gidip geliyor. Hop selamun aleyküm. Hayırdır la sen pıçık. Ben nasıl bir tip olmuşum ya? Abi nasıl bir hambura? Bir adam var burada. Oklarım lan. Aha adam içinden geçti. Nasıl adamsın? Niye? Ha, Q'ya basıyormuşum ben de, ne oluyordu? Zırha gelelim. Zırh. Bu ne? Ele bak. Hop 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 hop. Oha 2000 dinar mı bu? 4 zırh veriyor abi git. Çok pahalıymış. Bak 820. Ah abi kafamıza bakın. Kafamız full oturmuyor. Abi ne güzelmiş o ya. Bakalım. 20 artı 20 106 diyor. 9 falan filan. Oha bu ne? Nerede lan bu? Oha yok oldu. Uçtu. Harbi diyorum yok oldu ya. Nereye gitti bu? Ha burada. Ben de şapkaymış, eldiven sanmıştım. Tamam.
Ben bunu alacağım. Kararlaştırdım. Şöyle bakalım, böyle bir şey oluyoruz. Bir şey oluyoruz. Abi ne kadar? Saat. Satayım mı? Abi saat. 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 Al bunu da. Şimdi erzak mı alsak at alalım. Ağır bu. Ne kadar? 160. Al bunu. Ben gidiyorum. Binebiliyorum değil mi ata? Bir tane modda binemiyorduk. Şimdi C'ye basalım. Binicilik 1. Tamam, binebiliyorum. Bir köle şeyi yok buralarda ya. Bu ne ya? Böyle yer mi olur dostum ya? Git şu köye. Al 50 tane gönüllü. Şimdi birinci bu. Aynen böyle. Sıralamamız böyle olsun. Abi. Git şuraya. Abi burası ne güzel gelmiş. Teleport atıyorum çünkü hiç uğraşamam ya. Çünkü o kanki sen bana gelsen diyor. Olur mu? Hatta sen kralımız ol ya. Daha iyi olursun. Bakayım. 1500 dinar. Tamam. Ağzını kırayım, 1500 dinar ne? Ama değer herhalde oğlum. Şuna baksanıza. Abi bu beni döver lan. Ağzım burnumu kırar ha. Ama ben tabii ki de neyim? Neydim? İsmini unuttum. Goblin'dim. Heh, ben de seni arıyorum. Evet. Abi ne kadar uzun konuştun ya. Al. 50. 50. Fiyatlar aynıymış, öyle bir şey sandım. <clears throat> Abi benim daha 1500 dinarım yok. 1449 var. Taksitli yapsak olur mu? Olmaz diyor. <laughs> Abi ben sana bir tane vurup gidiyorum. Çık, çık hemen. Bizim ağzımızı burnumuzu buralarda dağıtmadan biz gidiyoruz. Adamlar güçlüymüş ya, bunların adamları. Şunların bir şehirlerine bakalım, merak ettim. Ve bunlar şehirleri adada. Ne güzelmiş ya. Bakalım ve bunlardan var mı böyle? Yokmuş, sadece bir tane var. Abi biz ne yapabiliriz? Biz nereli düşmandık? Abi burayla. Şurayı bir yağmalayalım ya. Şimdi gönlü mü alsak? Bana ne? Sığır çal. Anam geliyorlar, geliyorlar. Abi hiç sığır. Sıfır sığır mı kaçırabildik? Cık, ne kadar geri zekalıymışız biz ya. Ne? Erzağı al. Abi adamların erzağı yok. Dalga mı geçiyorum? Ben giderim dostum. Bu ne ya? Bir de aramız kötüleşiyor. Ne yapıyor? Yolculuk ediyor. Şunlara bir şuraya bir hızlıca gidelim.
Sığır çal, sığır çal. Şimdi de çalamazsak. Abi hiç sığır çalamıyoruz. Nasıl bir şey bu ya? Ben giderim abi, bu ne ya? Ne yapıyor? Gelme de. Gelmesen git git. Abi erzağınız var. Ben burada bir erzak satın şey yapmayı deneyeyim. Soymayı. İyi tamam. En azından bir erzak çıktı yani. Ben buraları saldıra saldıra ben buraları şey yapacağım. Sömüreceğim. Yaşasın kötülük. Dört baş. Uf, iyi, iyi çaldık ha. Abi bu ne? Köyleri istemeye bir miktar erzağı. Keten. Allasana şunu. 157. İyi iyi. Ben yağmalamak istiyorum. Hayvanların bir kısmını kes. Dördünü de kes abi. Huu, gelsin paralar. Abi. Şimdi ne yapabiliriz? Ben buradaki bütün köyleri yağmalayayım mı o zaman ya? Güzelmiş bu ha. Dur bekleyelim ya. Aynen dört baş. Ama bak bunlardan birisi beni yakalarsa var ya, çatır çutur doğrar benim buralarda. Şunları al. Ayrıl. Hop. Abi gelecek. Hemen şunları dördünü kes. Hop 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 diye alalım. Tamam ben gidiyorum. Oğlum köylerinizi eşya çalayım ama yağmalarsak şey yapıyorlar değil mi? Tamam ben gidiyorum. Görüşürüz. Buralara ışınlanıyorum çünkü çok uzun sürer ve canınız çok sıkılır. Mesela ben bunları beklerken çok sıkılıyorum. O yüzden teleport atmayı daha çok seviyorum. Abi sen ne kadarsın? 492. Lan git, ben askerlerim o kadar şey vermiyor. Bu ne? Erzak. Abi şimdi şunları sat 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 sat. Pam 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 rapa pam pam. Şarkı oluştu ha. Şunu da sat. Var değil mi o kadar? Var var. Şu yağı sat. Üzüm kalsın. Zeytin sat. Aynen abi. Şunlar bize yeter ya. Zırha bir girelim. <laughs> Tipe bak. Bakalım nelerimiz var. Böyle bir vücuda bu. Tamam ben gidiyorum. Görüşürüz. Şimdi bize görev lazım ya. Bu ne ya? Çok sıkıcı oluyor böyle. Ne yapalım? Şey yapalım.
Bir köye gelelim. Taraflara girelim. Bizim kralımız nerede? Kral. Bunların da haritada göster bana bir. Burada mısın? Sen misin? Bakayım. Hizmetinizdeyim efendim. Derebeyiniz onu daha kendini yeterli bir kumandan olarak kanıtlamam lazım AybrkNH. Kılıcını düşmanlara götür ve savaşalım. Ne diyor? Vasalım, yaşalım mı diyor. Bir şeyler diyor. Şimdi gidiyorum hadi. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Bir de arabayınız olmak istemiştim. Çok mu bir şey istedim? Bir de arabaya olmak istemiştim. Bunu çok mu gördünüz bana? Bana bunu çok gördü. Pis kral. <laughs> Abi git şöyle dolaşma. Bak. Kalmış şöyle ya. Abi ha, o benim. Zoomlayalım. Şöyle bir etrafa bakalım. Şöyle duralım. Ve 4 çok az ya. Ama bunlar tundra. Bak bunlar işe yarıyor. Bunların önünü kesmem lazım. Düşmana hücum edelim. Selamünaleyküm. Gelin koşun. Bak şöyle bir zoomlayalım. Abi bir bokumuz yokmuş ki. Atlı oluyorlardı arada. Şöyle. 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 Haydi. Birisi de denk gelsin. Tamam, denk geldi, tamam. Şöyle bir tane vuralım. Bak. Bunun zırhı bana gelirse çok işime yarar. Pis ağzını kırayım. İn. İn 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 in. Atı da öldüreyim. Ha tamam hadi. Tundra haydutu al bakalım. Şimdi artçıymış bak. Bunları almamız iyi oldu. Mızrak falan filan. Tamam biz gidelim. Aldık istediğimizi. Şimdi kralın gözüne girmek için burada kötülere bir girmemiz lazım. Şey yapabiliriz. Bunların askerlerine dalmamız lazım diyeceğim. Arkadaşlar bu arada ben videonun kaç dakika olduğuna bir bakayım. Arkadaşlar geri döndüm. Tam videomuz 23 dakika falan, ona yaklaşık bir şey olmuş. Evet <clears throat> pardon. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Öbürkü videolarımla sizlerle beraber görüşmek üzere. Bye bye.